Hepsi de kavga yapıyor.
Berk, nasıl ördeklere ekmek atmak eğlenceli mi?
Bir tane.
Oo, bir sürü var Berk. Martılar da var. Ördekler, kazlar, kuğular var.
Hadi hadi hadi.
Aha, savaş çıktı Berk, savaş çıktı. Berk parçalayarak at, tamam mı babacığım?
Tamam.
Parçalayarak atarsan eğer hepsine yeter.
Ya.
Evet arkadaşlar, Berk şu an ördeklere, kazlara, kuğulara, martılara, güvercinlere ekmek atıyor.
Hadi.
Bayağı bir eğlenceli. Uçanlar falan da var. Burada onlar geliyorlar. Ekmek verdiğimizi gören geliyor.
Hadi ben atayım, ben atayım.
Koparıp koparıp atarsan daha çok hayvana gider.
Ya.
Olmadı, olmadı babacığım, yapamadın.
Anneciğim koparıp atar mısın?
Koparıp at lütfen Berk, koparıp at lütfen. Hepsi yesin.
Daha çok, daha çok yerler.
Ya.
Evet arkadaşlar, Berk çok koparamıyor ekmekleri.
Ben de atayım.
Ama ördekler saldırıyorlar. Kazlar çok sabırsız, çok acıkmışlar bugün.
Bakayım.
Bak burada da var bir tane.
Berk bak kim geldi.
Allah. Berk şurada da var, ileride de var. Gitmek ister misin oraya? İlerideki de gitmek ister misin babacığım?
Ördeklere gidelim mi biraz?
Evet.
Bak şurada karşıda ördekler var. Onları dememiştim.
Evet arkadaşlar. Berk bugün ördekleri besliyor. Berk buraya gelmeyi çok seviyor hafta sonları. Gelip buraya bir iki paket ekmek alıp ördeklere, kuğulara, kaz da vardır aralarında değil mi?
Berk çok eğlenceli değil mi anneciğim?
Kazlara, martılara, hatta güvercinlere bile ekmek atıyor burada. Berk yavaş. Evet, Berk'in peşinden gidiyor hepsi.
Ya. Niye bitmedi?
Berk burada var bir tane, sana bakıyor şu an.
Ay bakayım. Çok acıkmış.
Berk şu çok acıkanların yanına gidelim mi babacığım? Burada da çok acıkanlar vardı Berk. Gidelim mi bu çok acıkanların yanına?
Arkada da varlar babası. Babası buraya da bakalım mı?
Evet, buraya da bakabiliriz. Burada da var bayağı bir.
Ördek atmamışsın. Ay bakayım ördekçiyim. Ay bakayım. Attım.
Berk bütün bütün atma babacığım. Koparıp koparıp atar mısın? Daha fazlaları yesin.
Hemen atabilir miyim ben?
Yavaş gel buraya. Ay koşturma.
Ya.
Evet arkadaşlar. Berk koşturuyor.
Berk orada durup atabilirsin bence. Berk oraya çık.
Ördeklerin peşinde.
Çık oraya. Al bakalım ekmekleri buraya gelsin hepsi.
Ya.
Hayır, kopararak atar mısın lütfen?
Sen koparıp ver annesi istersen. Koparıp koparıp ver.
Ben koparıp sana vereyim.
Ya.
Evet, burası bayağı bir karıştı.
Yanımıza gelsinler Berk.
Ördekler çok acıkmış bugün. Güvercinler de var. Aha, kavga çıktı. Bazen ufak tefek sürtüşmeler de yaşanıyor arkadaşlar. Çünkü birazcık kızgınlar ördekler.
Al anne.
Evet, martılar da var burada. Ördekler, güvercinler, kazlar, kuğular.
Ay bakayım.
Evet, biz her hafta geliyoruz buraya. Her hafta farklı farklı yiyecekler getirip bunlara veriyoruz. Buradaki hayvanları beslemeyi çok seviyoruz. Hava güzel oldukça, yağmur olmadığında buralara geliyoruz. Berk, arkadaşlarına bir şey söyleyecek misin? Zevkli mi ördekleri ver, yem vermek babacığım? Ördeklere yemek vermek güzel mi? Berk.
Ya.
Arkadaki ördeklere dikkat et.
Düşersin arkaya, dikkat et. Düşersin arkaya düşersin.
Berk bize hiçbir şey yapmıyorlar.
Durmamalısın öyle.
Lütfen korkma. Şu ekmeği de onlara verir misin?
Ver hemen. Ver bakalım.
Al bakayım.
Al bakalım.
Ya çok da.
Aa, bir kavga çıktı.
Aha, martılar gelince kavga çıkıyor babacığım.
Neden?
Martıları istemiyorlar yanlarına.
Ayın bakayım hepinizi.
Evet arkadaşlar, haftaya görüşürüz.